Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Manken Tuğba Altıntop İstanbul Şile'de köpek saldırısına uğradı. Yüzünden yaralanan ve kanlar içinde kalan Tuğba Altıntop hemen hastaneye götürüldü. Tuğba Altıntop'un gözaltına ve çenesine dikiş atıldı. Altıntop'un yakın arkadaşlarından Simge Tertemiz sosyal medya hesabında "İnanamıyorum, büyük geçmiş olsun, tüylerim diken diken, aradım sesini duydum, çok şükür Tubişim, sağlık durumu iyi. Rabbim şifa versin, seni seviyorum, en kısa sürede o güzel yüzünle sağlıkla aramızda olman dileğiyle kardeşim, gelmiş geçmiş olsun" notunu paylaştı. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü manken Tuğba Altıntop'a Allah'tan şifa diliyoruz. Umarız bir an önce mesleğine geri döner, sağlığına kavuşur. Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.